Arkadaşlar merhaba. Ben CERYANCI Yollarda Zafer. Videoyu ilk defa izleyenler için söylüyorum. Geçen gün bir yayın yaptım. Bu yayında canlı yayında bir araç söyledim. Dedim ki böyle böyle satılacak araçlarımız var. Bu araç şöyle gel alın. Ee, Cemal abi hayırlı uğurlu olsun. Çağrımı alır almaz hemen geldi. Gösterelim aracı. Gel komple gel alın, dönelim etrafı. Şimdi bu aracı ne şartlarda aldı, ne para kazanacak size onları da anlatacağım. Dorsemiz burada. Tırsan Dorse iki bin on altı model. Sarp'tan çıkma Dorse. Şöyle gel. Şimdi arkadaşlar gel alın. Yani bunu böyle bir genel atayım dedim. Fazla vaktim yok eskisi gibi video çekmeye. Bu arada nasıl? Güzel zayıf olmuş mu? Bu konuyla alakalı çok fazla soru geliyor. Herhangi bir rahatsızlığım falan yok, merak etmeyin. Şöyle göster abi arabanın içini. Arkadaşlar saç taban iki bin on altı model Dorse. Gel abi. Şöyle. Araba iki bin on üç model rotardarlı, klimalı, otomatik vites. dört yüz altmış Iveco iki bin on üç model altı yüz altmış bin kilometrede. Gel abi. Gördüğünüz gibi brandaları her şey sağlam. Yemek dolabı, bisikletlikleri, her şey sağlam. Çift depo, bin yüz elli litre depo hacmi var. Avrupa çalışan arabalarda bu çok önemli. Arabaların birçoğunun AdBlue'ları aktif. Araç gördüğünüz gibi bu şekilde. Ses çok uzak çekme, ses gitmeyecek bu sefer. Aracı en son çekersin. Şimdi bu şekilde arkadaşlar araç. Şimdi buradan bu aracı neden size alın dedim. Neden söyledim onu söyleyeceğim şimdi. Şimdi arkadaşlar galeriler bu arabaları bizim burada verdiğimiz paralara, yakın paralara alıyorlar zaten. Sorun yok. Ama yine bu işi yapmak isteyen insanlar bu arabanın üstüne bizim söylediğimiz rakamın üzerine en az üç yüz dört yüz bin T L daha verip ondan sonra şöyle gel rüzgar almasın. üç yüz dört yüz bin T L daha para verecekler bu aracı almak için. Biz bu bu şekilde olmasın. Gerçekten ekmek yiyecek insanlar, benim kanalımda beni takip eden, bizi seven arkadaşlara ekmek kapısı olsun diye böyle bir şeyin ben teklif edip kapısını açtım. Yoksa sekiz aracı birden bir yere verecektik. Bunun özelliği nedir? Bu araç bugün satıldı. Yarın sabah Bismillah deyip yükünü alıp hemen yola devam edebilir arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yaşamadan. Çünkü yine buradan bizim yükümüzü saracak, bizim yükümüzü çekecek. İşi hazır, işiyle beraber. Bugün aldın. Geç rampaya yükle, bin beş yüz euro avansını al, yükünü boşalt, gel paranın kalanını al. Bu kadar temiz. Parası sağlam, işi garanti, yıl on iki ay iş var. Bunu size kimse garanti edemez. Yıl on iki ay bu arabaya iş var arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Ben sadece Bu aracı ben alacaktım. Dediğim gibi param yetmediği için öyle pozisyon oldu. Cemal abiye denk geldi bu araba. Allah ağırlığı kadar para kazanmayı nasip etsin. Abi ben mesela bunu alacaktım olsaydı. Aynı araçtan şu an e, toplamda sekiz tane vardı. üç tane falan kalmış olma. üç ya da dört tane kaldı. Araçlar gidiyor. Eğer bu işi yapmak isteyen, kafasında böyle bir düşünceniz varsa bir buçuk milyon liradan başlıyor fiyatlar. Biz bunu bir buçuğa verdik. bir buçuk, bir beş yüz elli civarı fiyatlarla. Kilometrede altı yüz bin, yedi yüz, yedi yüz elli bin bandında otomatik vites, klimalı, rotardalı araçlarla işiniz hazır. Gel al, marş yap, devam et arkadaşlar. Ertesi gün para kazanmaya başla. Aracı alanların vize sorunu olduğunu düşünüyorsanız vize konusunda da ayrıca yardımcı oluyoruz. C iki, L belgesi, K belgesi, bunlar da bizim üstümüzden kiralık olarak devam ediyorsunuz. Tek araçta Avrupa'ya çalışmaya bu arabayla başlayabilirsiniz. Alanlara şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Arabayı son bir kere göster. Gel bak şuradan önden çek aracı.